Hepinize selam koncuklarım. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim. Bugün sizlerle beraber ve yanımdaki mistik şahısla beraber. Merhaba der misin?
Merhaba kardeşler.
<laughs> Kardeşler mi? Kabul etmiyorum. Neyse, ne yapıyoruz bugün? Ne yapıyoruz?
Brawl Stars oynuyorum.
Aman tanrım. Bunu kimse anlamamıştı. Çok teşekkürler. Hepinize selam koncuklarım. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim. Bugün sizlerle beraber ve yanımdaki mistik şahısla beraber. Merhaba der misin?
Merhaba.
Evet. Ne yapıyoruz? Brawl Stars oynuyoruz. Ne düşünüyorsun konu hakkında Mert'cim?
Ya hiçbir şey düşünmüyorum. 18.000 kupa oldum yeni, taptaze, çıtır.
Şimdi QR kodunu falan gizleyeceğim zaten, o yüzden bir profilini göstereyim. Onları kapatacağım yani. Kendinin hesabı bu şekilde 18.000 kupa. Anlatacak zaman yok ünvanı var. Kendisi bunu canı çıkarak kastı. Böyle işte Lily Main falan. Savaşçıları da şöyle. Kaç savaşçım var? 54. 54 azmış. Neyse, bugün kendisiyle beraber yeni olan Chester'ımla ve yeni aldığım, aynen kesinlikle aldığım Mystic Chester kostümüyle Brawl Stars oynuyoruz. Kendisi LoL oynayacak. Niye LoL oynuyorsun?
Yani karakter değiştirebilirim sonra tabii yenilirsek. Buna bakarız.
Bakarız, çok şüpheli. Evet. Adını da zaten deminden beri söylediğim ve I am Mert adlı isminden de anlayacağınız üzere Mert. Öyle yani işte o kadar.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. 60 elmas harcadım ben bunun için.
60 elmas gerizekalı birazcık o yüzden. <laughs> Neyse.
Evet. Mega kutu zamanında harcadım onu. Mega kutu zamanında. O zaman para çoktu.
<laughs> Aa, şimdi. Neyse. Öyle işte. Kendisi de bu arada yılbaşı...
Yalnız ben bot gibi oynadığım için ölebilirim. Şaka şaka.
Sanki ben çok iyi oynuyorum. Kendisi bu arada yılbaşı özel videomuzda da olacak. Yani ben dedim. Yani o yüzden zaten göreceğiniz için kendisine varım benimle bısı oynarken, Allah kahretmesin. Bısı <laughs> oynarken videomu çekmesin yani.
Bak nasıl aldım? Nasıl aldım ama?
Çok baba prosun.
Yok, hayra bunları yapamıyor.
Hayra'ya sallamasaydın iyiydi. <laughs> Hayra Türk değilmiş bu arada. Hayra Türk değilmiş bu arada.
Yeni öğrendim. Çok teşekkür ederim bu bilgi hakkında.
Unicornlarım, ben bunu ilk öğrendiğimde böyle çok şaşırmıştım. Hatta Flora'ya, ne Flora'sı? Fiona'ya gidip demiştim böyle Hayra Türk değil falan. O da gelip bana demişti ki kanka ne alaka, Türkçe konuşuyor. Türkçe konuşan herkes Türk olmak zorunda değil. Ay!
Tamam, ben de Arapça konuşuyorum.
Ah!
Ben Arap mıyım
Ben de Almanca konuşuyorum. Ben Alman mıyım?
Bak Arap bir konuşayım. <laughs>
<laughs> Krattara krattara mı?
Anlayan anladı zaten benim ne demek istediğimi.
Ay Allah'ım.
Ay! Adam bana dalıyor.
Ben burada yokum. Şşş, kimse beni görmedi.
Ay.
Ay bir içim daraldı.
Bak orada.
Ay.
Bak onları mesela yiyebilirdin. Ama sen ne yaptın? Evet. Adamları aldın. Bak ben dikenliğini salıyorum, iyi izle.
Ölüyordum.
Garip garip sesler çıkartıyor ya.
<laughs>
Çok anime izliyor arkadaşlar bu.
Çok anime izliyorum. Not et.
Ay.
<laughs> Ah mı? Unicornların bu şahıs acaba ne yapacak yılbaşı videosunda çok merak ediyorum.
Ya arkadaşlar benim bakın yanlış anlamayın, ben her zaman ah sesi çıkartırım.
Unicornlar arkadaşlar değil. Yapıştırırım bir tane.
Ama ah sesini de bakın yanlışlıkla çıkartmıyorum bak. Yanlış anlaşılma olmasın. O ah sesi başka bir ah sesi. Ya öbür ah sesi değil yani, aklınıza direkt o şey gelmesin.
Çocuk kanalında yani ne düşünebilirim?
Söylemek istemiyorum. Gelirse ikinci video gelir acaba. Hani merak edilen tek soru.
10. 10 izleme olsun bak, 10 izleme olsun beni ben.
10 izleme olsun diyor chat. Bakın sizde bu.
10 izleme. <laughs> 10 izleme olmaz bu arada. Bir günde 10 izleme olmaz.
Hocam sen ümidi misin bir günde 10 izleyeceğim.
Vallahi eskiden bir günde 300 izleniyorduk. Artık izlenmiyoruz. Niye? Unicornlarım ben de bilmiyorum.
Bak. Abba!
Bir şeyler oluyor o tarafta.
Aradan geçtim.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Brawl Stars videoları çok boş yapmaya yönelik videolar bence. Benim düşüncem.
Anlıyorum.
Biraz da anlıyorum dersen şuradan yapıştıracağım sana bir tane. Videoyu izleyecek mi?
Hayır. Sırf ben varım diye izleyeceğim bu arada.
Afer videoyu bunu almak zorundayız ya.
Aa, dislike atabilirim ama. Eğer bazı yerleri kesmediyse dislike atabilirim.
Rüşvetle çalışıyorum. Kesersem beğenecek mi?
Evet. Hem de yorum atacağım.
Yorum atarsan hesabını videoma etiketleme fırsatım olur.
Çok iyi.
Evet, rüşvetle çalışıyorum unicornlar. Rüşvet.
Kanalının kaç abonesi var?
34.000 olması lazım.
34 bin mi?
34.300.
300.
Hadi lan yürü git oradan.
Ya attım video linklerine bakmıyorsun ki. Gidip kanalıma bakabilirdin.
Ben dislike atıyorum direkt.
İşte kanalıma bakmıyorsun.
Vallahi hiç uğraşmıyorum arkadaşlar. Ben direkt dislike atıyorum.
<laughs> İşte unicornlarım. Siz kendinize böyle arkadaşlar edinmeyin.
Ben izlemiyorum bile.
Siz size değer veren arkadaşlar edinin. Tamam, ben bununla 11 yıldır arkadaşım. Hatta 11 yıl değil, 12 yıl herhalde. Yo, 11 yıl bilmem kaç ay. Bu hep böyleydi unicornlarım. Siz buna iş yapmayın.
Bronz kaç oldu?
Hala bronz 0. <laughs> İki maç lan.
Ha doğru evet. Üçüncü olduk dün. Kazanmadık mı?
Aman tanrım. Beyninin uyuşukluk beni benden alabiliyor musun?
<laughs>
Evet. Son bir sözün var mı? Video uzamasın. 15 dakika olmuş ama. Son bir sözün var mı?
Hiçbir sözüm yok. Yorum yok. Yorum yaparsam abi konuşurum.
Evet, son sözü buydu. <laughs> Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videoların devamını istiyorsanız yorum bırakabilirsiniz. Hepinizi çok çok seviyorum. Hepinizi çok çok öpüyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.